Merhaba arkadaşlar, bugün bir şey söylemek istiyorum. Yani yaşadığım depremi anlatmak istiyorum yani. Arkadaşlar şimdi ben annemin iş yerine gitmiştim. Tam Beşiktaş'taydım, tamam mı? Takı bakıyordum arkadaşlar. Gezi var bizim okulda. Onun için bilekliğe bakıyordum. Arkadaşlar sonra bir sağ bir sol bir sağ bir sol bir sallandık var ya arkadaşlar. Yanındaki kadın deprem oluyor falan diye bağırdı. Ben de çok korktum. Korkmadım aslında yani, gülüyorum hatta o derece yani. Sonra annemin yanına gittim işte öyle. Ve arkadaşlar bir tane kadın varmış. Annem izlemiş. Depremden 1 saat önce falan video paylaşmış. İşte çok büyük bir şey geliyor. Çok büyük deprem olacak. İşte bayağı çok fena olacak bütün İstanbul falan filan diye. Ve deprem olmuş arkadaşlar. Kadın nasıl biliyor ben bilmiyorum yani ama çok yani garipti arkadaşlar. İlk defa depremi hissettim ben. 12 yıldır yaşıyorum ben. İlk defa deprem hissettim yani bu derece. Hani Beşiktaş'ta bazen gemilerde basınç falan oluyor. Dedim basınç falan da dedim ama sonradan şey dedim yani bu kadar basınç olamaz yani dedim, deprem dedim ama nasıl sallandı arkadaşlar. Neyse umarım iyisinizdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.